Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Papara mobil uygulamasında sigorta işlemleri nasıl yapılıyor bunları inceleyeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Videoya geçmeden önce eğer bu videoyu cep telefonlarınızdan izliyorsanız tam ekran almanızı tavsiye ederim. Haydi videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar ödemeler menüsüne giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi burada ilk sırada yeni gelen bir özellik. Burada sigorta ödemelerinizde cashback fırsatından yararlanabiliyorsunuz. İlk olarak baktığımız zaman burada cep telefonu ve evcil hayvan sigortalarının yapılabildiğini ve burada seyahat, sağlık sigortası, scooter, eğitim, tamamlayıcı sağlık sigortası, konut ve deprem sigortalarında yakın zamanda geleceğini görüntülüyoruz. Bu ekranda şu an Papara Sigorta Aracılık Hizmetleri Anonim Şirketleri sayfasında bu sigortaların tamamını inceleyebiliriz. Cep telefonu sigortasına baktığımız zaman burada Aksa Sigorta tarafından cep telefonumuzu garanti altına alabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekran sigortası yer alıyor burada. Tam kapsamlı ekran sigortasında ekran kırılması, kaza sonucu hasar veya yüksek voltajdan kaynaklı, örneğin telefonunuzu şarj ettiğinizde herhangi bir sıkıntıdan dolayı te- telefonunuzun hasar alması durumunda veya bir sıvı temasında, hırsızlık, kapkaç durumunda veya hatalı aksesuar kullanımı sonucu burada cep telefonunuza bir sıkıntı geldiğinde tam kapsamlı sigortayı yaptırdıysanız eğer bu sigortadan faydalanabiliyorsunuz veya sadece ekran sigortasından ekran kırılması sigortasını alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu aynı şekilde devam ettirerek ilerledikten sonra menümüzü açalım. Burada cep telefonunuzun I M E I numarasını bu alana girdikten sonra arkadaşlar I M E I numaramızı bu alana dolduruyoruz ve teklif al diyerek ilerliyoruz. Burada cep telefonumuzun mevcut durumuna göre bize bir teklif sunuluyor. Burada cep telefonunuzun I M E I numarasına nasıl erişirsiniz? Telefonunuzun ayarlar menüsüne giriş yapıyorsunuz. Ardından genel ayarlar ve hakkında bölümünde sizin cep telefonunuza ait mevcut I M E I numarasını buraya kopyalayarak girelim. Örnek olarak göstermek istersek ayarlara giriş yaptım. Ben bu arada iOS kullanıyorum. Hakkında bölümüne girdikten sonra gördüğünüz gibi cep telefonumuzun model adı, model numarası, seri numarasına kadar bütün bilgiler karşımıza yer alıyor. Bu alanda da son olarak I M E I numarasını görüntülüyorum arkadaşlar. I M E I numarasını kopyaladım. Tekrardan uygulamaya döndüm. I M E I numarasını bu alana dolduruyorum arkadaşlar. Teklif al diyerek ilerliyorum. Gördüğünüz gibi en kısa sürede gelen teklifleri listeleyeceğiz diyor. Bu teklif alma sistemini şu an mevcut sistemde bekliyorum.
Evet, şu an mevcut kullandığım cihaza teklif verilmedi. Sizin cihazınız daha güncel bir cihazsa arkadaşlar teklif verilecektir. Ben çok eski bir cihaz kullanıyorum şu anda. O yüzden teklif alamadım. Sizin kullanacağınız cihazlar mevcut sürümleri güncel destekliyorsa burada size ait bir teklif sunulacaktır. Ödeme aşamasına girerek telefonunuzu sigortalatma işlemini tamamlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Evcil hayvan sigortasına baktığımız zaman da yine kedi ve köpek ile alakalı burada sigorta yapabiliyorsunuz. Kediniz var ise burada kedinizin ismini bu alana dolduruyorsunuz. Örneğin Pati diyelim. Devam et diyorum. Eğer burada mevcut kedinizin bir fotoğrafı yer alıyorsa buraya fotoğrafını çekebilirsiniz. Bu isteğe bağlı galeriden seçerek de ilerleyebilirsiniz. Devam diyerek ilerliyorum. Gördüğünüz gibi sigortalayacağınız evcil hayvanın altı aydan büyük ve on yaştan küçük olması gerekiyor. Doğum gününü bu alana doldurduktan sonra devam diyelim arkadaşlar. Burada altı ay minimum olduğu için şuradan rastgele bir tarih seçtim. Devam ediyorum. Burada mevcut ırkını seçmeniz gerekiyor. Irkını da seçtikten sonra devam diyerek ilerliyorum. Burada cinsiyetini de belirliyoruz. Ardından rengini belirliyoruz arkadaşlar. Devam et diyerek ilerliyorum. Evet, son olarak çip numarasını bu alana doldurduktan sonra arkadaşlar devam ettirdikten sonra mevcut teklifler karşınıza gelecektir. Pati sigortası ile alakalı bütün seçenekler karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Köpeğiniz için de yine aynı şekilde ismini verdikten sonra bütün işlemleri tamamlıyorsunuz ve ardından ödeme aşamasına gelebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada tam kapsamlı veya kısmi olarak daha uygun bir paket seçimi yapabilirsiniz. Tam kapsamlı da aynı şekilde zehirlenme, yaralanma gibi birçok yangın seçeneği dahil hayvanınızın başına gelecek bütün olumsuzluklara da seçenekler yer alıyor. Buradan herhangi bir şekilde hayvanınızın başına bir şey geldiğinde teminat alabiliyorsunuz arkadaşlar bu sayede. Evet, buradaki diğer özellikler geldiği zaman da aynı şekilde haber ver seçeneğinden yer alarak bu özellikler sisteme yüklendiği gibi size haber verilecektir arkadaşlar. Burada mevcut olarak şu an iki sigortayı tamamlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.